Herkese merhabalar. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Biz yine gördüğünüz gibi bağda bahçede çalışıyor evimizin önünde. <laughs> on sekiz günlük kapanma sürecinde evinde olanlar, dört duvar arasında hiçbir yere kıpırdayamayanlar, sıkılanlar, bunalanlar, yeşillik olsa da ah şöyle bir derin derin izleyebilsem diyenler, elimden geldiği kadar sizlere şöyle üç beş dakika bir video çekeceğim efendim.
Aha şuraya, ha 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 buraya.
Biz bugün ne yapıyoruz? Anne şu tarafa geç kal. Nereye oraya geçtin? Annem bugün ne yapıyor? Tarlanın dibi yanına inmiş. Ee, mısır mı ekeceydin anne? Şu bir kere. Bir kere. Ne yapacağım oraya?
Mısır ekeceğim, fide dikeceğim, fasulye ocağı edeceğim.
He.
Benim işim bitmiyor, bitmiyor.
Bir de <laughs> bir de babam yardım etse aslında bitiyor.
Biter, biter.
O da yok şuraya vurdum diye, buraya vurdum diye. Hadi bak.
Hadi bakayım. Evet. Baba.
Hey!
<laughs> Az bak bak.
Bakacağım hadi dur.
<laughs> Az, az bak bak lan.
Ne la?
Az bak bak babacığım.
O tuşa basma kaç!
<laughs> Az bir bak ya yukarı göremiyorum seni. Anne şu an bir şey de. <laughs> Az yukarı kalk lan. Bir şey diyeceğim.
Ne var la?
<laughs>
Ha, bak. Aha.
Ben inek değilim. <laughs> Hadi senden sülük toplamaya gidelim.
Topla orada yürü.
<laughs> Sülüğün ki sülüğün tanesi on iki liraymış.
Orduya götürürsün, orada satarsın. O- Olsa on iki lira olur.
on iki milyon az param la.
Az para mı? Yiyeceğiz, alacağız.
Sülük sülük. Tam sülük toplama zamanı.
Ha.
He bak daha ağaçlarda bile var.
Var var.
Daha da gıdı gıdı gıdı.
Gidi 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 ha.
<laughs> Millet topladınız mı sülük eskiden?
Dündül abi oluyor.
Sattınız mı? Hiç yalan konuşmam. Bence bu sülük işi bir ara çok modiydi. Resmen köye alıcılar gelirdi ya. Arabayla almaya gelirlerdi. Kilo kilo satardı çocukken.
Çocuk ona satıyordu değil mi?
Evet bak bizimkiler bu şekilde çalışıyor. Annem şuradan aşağısı ısırganlıktı. Bu arada şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde.
Bakıyor.
Orası ısırganlıktı. Sabahtan başladı. Orayı kaza kaza orana biçe biçe ısırganları hep yok etti. Ondan sonra cuma orayı güzelce mısır ekecekmişik. Öyle diye. Evet. Sizin tarlada pancardan başka bir şey yok mu diyenler var. Var. Marul var. Patlıcan var. Biber var. Bunlar hepsi olacak. Ben size yavaş yavaş göstereceğim.
Ne zaman?
Ne zaman mı?
Ha.
Kırmızı kar yağınca. <laughs> Ha.
Kırmızı kar yağınca mı? Ne zaman?
Ot. Biri önden ısırgan yoluyor, diğeri arkadan ot yoluyor. İkisini de kurutup ineklere vereceğim. Dur şuradan ağrı gideyim de şimdi fideme bastı helen der. Arkadaki ormanları görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu var ya, mis gibi oldu, mis mis.
Karadeniz'in en sevdiğim mevsimi yani bizim buraların yeşillik olunca. Böyle ağaçlar açıyor ya. Bin bir çeşit meyve ağaçları, bakın erikler, armutlar, ayva çiçekleri. Bak şuradaki ilerideki şu tarafta ha. Şu ayva çiçeği mesela, ayva ağacı. Bir gün de size annemin nasıl dikme nasıl aşlanır yani fidan aşlamasını göstereceğim size. Tamam mı? Anne yapalım mı bir gün?
Dikme açlama zamanı geçti.
Dikme aşlama zamanı geçmiş, pardon. <laughs> Ne zaman oluyor onun aralığı, ne zaman? Anne geçti dedin de tarihi ne zamandı? Fide aşlama. Herhalde bahar ayının ilk başlangıcında oluyor onlar. Aha öğlen oldu, ezan okunuyor. Vakit nasıl geçiyor anlaşılmıyor ya köyde. Evet bakın bu tarafta da. Bak buraları ekmiş. Buraları kazmış, her gitmiş, çangalları dikmiş. Geçen gün size sordum ya. Dedim bu odunlar ne işe yarıyor tarlada diye. Ha, işte bu şekilde bunları dikmiş. Bak şurada yine bezelyelik var. O kadar güzel ki. Evet. Aziz Allah. Bak burada da yine marullar var. Çok güzel. Vallahi bayıldım. Bak. Ayvaya bak, ayvaya, ayvaya ne kadar güzel açmış. Dur şuradan ağrı geçeyim. Ana. Şunun güzelliğine. Allah'ım neler yaratıyor ya. Armarı yok değil mi? <laughs> Evet. Efendim evinde sıkılanlar, bunulanlar için böyle minik bir bahçe turu yapıyorum size. Tarla turu daha doğrusu. Pezühler var, pancarlar var. Pancarlar tohumluk olmuş. Daha bir sürü şey, anam kolum ağrıdı. Hemen de kolum ağrıyor. Oy. Daha bir sürü sebze var. Hep yeni yeni fide diktiği için tam bilemiyorum ne olduğunu. Onlar şöyle ecik meydana çıktığı zaman anlarım. Ay ne güzel oldu sarı kırmızı. <laughs> Tarlaya da bu kadar süslü gelinir miymiş diye annem. Niye gelinmiyormuş? Allah Allah. Temizlik imandan da. Temizlik başka, süslülük başka. <laughs> Ben bazen ikisini birbirine karıştırıyorum, doğru.
Ay, o kadar güzel bir hava var ki şimdi insanları bir yönden de anlayabiliyorum. Hani anam bacağıma, anne ot bacağıma yapıştı. Allah ya Rabbi. Tarlada çalışmanın da şeyleri, şöyle otlar bacağıza yapıştı mı bırakmıyorlar. İstanbul'dan millet bu on sekiz günlük süreçte köylere geldiler, memleketlerine geldiler. Çok iyi anlayabiliyorum çünkü ben aslen Ordu merkezde oturuyorum. Hafta sonları köye geliyorum. Anam e, hafta sonları olmasa canım daralıyor. Vallahi nefes aldığımı hissediyorum, yaşadığımı hissediyorum. Çünkü bağ bahçe, bu temiz hava insana böyle var ya, şifa şifa, gerçekten şifa gibi. Ah böyle. Ecik susayım da ezanı dinle. Ne güzel okudu. Ezanlarımız susmasın, bayrağımız yere inmesin. Amin. Şuradan ara evine oyuna çıkacağım emmi. Evet. Bahçeden çıktım. Burası bizim ahır. Bu yan taraf serendü. Yani bir nevi kiler. yirmi beş yıllık bu. Daha önceki videolarımda söylemiş olabilirim. Evet, pancarları bu şekilde tohumluk olması için, tohum verebilmesi için böyle topluyor. Evimizin önünü göstereceğim size şimdi.
Bu şekilde. Uy. Anam. Kolum hafiften ağrıdı. Ben şu karşıki dağ manzarasını çok seviyorum. Burada olsa az keşke. Oruç bitmiş olsa. Şu yeşilliğe karşı bir demlik çay demlesek. Yanında yağlı ekmek. Ondan sonra tercihe göre fındık. Ne kadar güzel olur. Fındık zamanında geliyor inşallah. Bu kapanmanın sonrasında virüs azalır, biter de daha doğrusu. Hepimiz özlemini çektiğimiz memleketine kavuşur. Herkes kavuşur daha doğrusu. Baksana bahçeler ne kadar güzel oldu. Fındık bahçelerine bakın. Mis mis. Mis gibi oldu. Evet. Şöyle hatta içine gireyim. Kısacık bir tur yaptırayım size. Burada bitireyim videoyu. Anacığım. Çok güzel ya. Tava içi gibi yerlerimiz var diyorum ya videolarda. İşte bu. Örneği bu yani. Mis gibi. Size bir nebze de olsa köy havasını yaşatabildiysem ne mutlu. on sekiz gün boyunca sizlere böyle güzel videolar çekmeye çalışacağım. Takipte kalın, olur mu? İzleyin bol bol. İzlerken de sevdiklerinizle de paylaşın. Ondan sonra ne bileyim ben. Paylaşın yani. Paylaşmaktan zarar gelmez. Bu arada Instagram'dan da beni takip eder misiniz? Instagram sayfamdan şu an. Ay ne güzel okuyor hoca ya. Hiç konuşasım yok. Allah'ım ağzına yüreğine sağlık. Yurt dışından izleyen, ezan sesine hasret kalanlar için e, ezan dinletmeyi, dinlemeyi de çok seviyorum ayrıca. Uzun zamandır du- duymayanlar için e, bol bol dinletesim var. Bol bol. Evet. Kendinize iyi bakın. Bu pandemi sürecinde on sekiz günlük süreçte iyi olun ki bak fındıklar yeşerdi, dallar. Yani Ağustos ayı geldi geliyor yani. Hepiniz eninde sonunda köylerinize, memleketlerinize gelebileceksiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, inşallah başka bir videoda yine görüşürüz.